Getireceğiz birazdan. Hepsi burada bir güzel bir banyo yapsın. Bir yarım saatlik iş. Hepsi bir 10-15 dakika kalır en az zaten. Girdiler mi? Bak kaç metre? 3 metre yüksekliğe zıpladı tavuk bak. Kartal mısın be mübarek? Bak kızım bak. Bak. Bak aşağıda da tavuk mavuk gördü herhalde, artistleniyor onlara. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün böyle kısa bir video çekelim. Hayvanlarımızı toprağa saldık arkadaşlar. Banyo yapıyorlar. Namussuz tavuğunu dövüyor arkadaşlar. Bu da bizim meşhur tavuk, videosunu izleyenler bilir. Belçikalı. Bunda da arkadaşlar Brezil, Şamo. Değişik güzel kanlar bulunan bir ırk. Güzel, çok iyiler. Böyle tavuğu yolladı. Tavuk da orada. Şöyle çekime devam edelim arkadaşlar. Güneş banyosundalar arkadaşlar. Şu an güneş gitti. Hava kış olduğu için arkadaşlar çok soğuk. Kuru yer bulamıyoruz. Bugün güzel bir güneş vardı. Kurudu. Biraz açtık burayı, hemen girdiler banyoya arkadaşlar. Kafeste oldukları için arkadaşlar sürekli bırakmanız gerek. Toprağa salmanız gerek hayvanları. En geç 5 gün 6 günde bir arkadaşlar böyle toprağa girip banyo yapmaları gerek bu hayvanların. Hem vücutları rahatlasın hem de vücutlarında bit mit varsa. Gerçi benimkiler hep ilaçlı. Ama sizinkilerde bit mit varsa arkadaşlar toprağa kesinlikle salmanız gerek. Hem vücut rahatlığı olacak hayvan. Hani bir insan nasıl yıkandı mı rahatlıyorsa bu da o şekilde arkadaşlar. Böyle bunlar yan yana arkadaşlar. Bu sene müsabaka olacak horozlarımızdan biri de. Damızlık kullanmıyoruz arkadaşlar. Böyle manyaklar arkadaşlar. Bunlar sevgisini demek ki böyle gösteriyor. <clears throat> Yani bir türlü rahat vermedi. Şu da bir duş alsın şu kazamız.
Toprak güzel arkadaşlar. Diğer horozlarımızı da getireceğiz birazdan. Hepsi burada bir güzel bir banyo yapsın. Bir yarım saatlik iş. Hepsi bir 10-15 dakika kalır en az zaten. Girdiler mi? Diğer horozları da getireceğiz arkadaşlar. Burada fırsat bu fırsat. Onlar da bir rahatlasın. Öyle bu da tavuğumuz. Tavuğumuz da nerede bulsa orada yatıyor da şimdi orada da yattı mı bu horoz yine gelir onu rahatsız eder. Nasıl manyak bir şeysin. Horozu rahat bırakmıyor arkadaşlar. Sonra horoz da onu rahat bırakmıyor. Böyle bir kısır döngü içine girmiş durumdalar. Ha şöyle yan yana duş alın. Yok oğlum, hayır. Hayır. Yan yana böyle duş alıyorlar arkadaşlar. Horoz yerini beğenmezse tekrar kaldırır onu. Eşek. Vurma. Böyle manyak bir hayvan arkadaşlar bunlar. Bunlar böyle. Kadına saygı göster. Terbiyesiz. <laughs> Bakın arkadaşlar yerden bak kaç metre? 3 metre yüksekliğe zıpladı tavuk bak. Kartal mısın be mübarek? Bunlar böyle arkadaşlar. <laughs> Kartal misali bakın. 3 metre yüksekliği var arkadaşlar buranın. Belki fazla da olabilir yani 3 metreden. Bak kızım bak. Bak. Bak aşağıda da tavuk mavuk gördü herhalde, artistleniyor onlara. Bu da burada artık rahat rahat güneşleniyor arkadaşlar. Böyle kısa bir video olsun. Bunu atarız kanalımıza arkadaşlar. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni atın, yorum atın. En önemlisi arkadaşlar abone sayımızı biraz arttıralım. Çok daha güzel videolar gelecek inşallah. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Herkesi çok seviyorum. Başarılar arkadaşlar.